Ha. Oy oy. 1. Tuvalete gitmek mi? Hı? Tamam. Aha. 2. Dişleri fırçala mı? Tamam. Git giyin. Aha, tamam. 3. Giyin ve Stacy'ye git.
Hmm.
Mia, ne arıyorsun? Sayı. Ara ara. Aha. 4. Güzel. 4 numarayı buldun. Mia bekle. Bir şey daha var. Stacy'yi al ve mutfağa git. Gidelim. Aha. 5. Yulaf ezmesi ye ve bir anahtar al.
Yum, yum.
Yapamam. Yardım et Stacy. Tamam, sana yardım edeceğim. Bu senin. Nefis nefis. Anahtar. Evet, anahtar.
Hmm.
6 numara. Bir sonraki ipucu arka bahçede. Hadi oraya gidelim. Arka bahçede bir sürü şey var. İpucu nerede olabilir? Onu buldum. 7 numara. Hadi okuyalım. Hediyen arabalar için olan evde. Nerede olabilir? Garaj. Aha, garaj.
Sihirli sopa. Ve 8 numara. Bu anahtar hediye için. Gidip hediyeyi bulalım. Açıl susam açıl. Vay canına. Ne kadar da güzel. Vay. Bu doğum günüm için mi? Hayır, bugün senin doğum günün değil. Bugün Güzel Mia'lar gününü kutluyoruz. <laughs>